Bu e, sorumlu, pazarlama satış sorumlusu, satış sorumlusu e, Atıf Çağ'la birlikteyiz. Atıf Bey, e, Orlako'yu bir de buna bağlı olarak markanın, markayı, işin oluşumunu özünden bu e, Türkiye'deki pazar payını bizlere dile getirir misiniz?
Tabii ki. Ee, Orlaco üretici olarak bir Hollanda firmasına ait. bin dokuz yüz seksen sekizden beri üretimini yapıyor. Ürünlerin Avrupa Birliği dahilinde. Ee, öncelikle sistemlerin ne olduğundan bahsedeyim. Orlaco e, endüstriyel amaçlı kullanılan araçlar için kamera sistemleri üreten bir firma. Bu araçlara değinecek olursak kaldırma makineleri, iş makineleri, kamyonlar, otobüsler, vinçler, deniz araçları, e, askeri araçlar, e, demiryolu araçları gibi e, endüstriyel kullanım için tasarlanmış araçlar için özel kamera çözümleri üretiyorlar. bin dokuz yüz seksen sekizden beri bu işi yaptıkları için artık piyasadaki her bir araç için farklı çözüm üretme yoluna gidiyorlar. Çünkü e, çok ciddi aşamada araçların özelliklerine göre e, çözüm geliştiriyorlar. E, biz çözüm makine olarak Orlaco'yla e, iki bin on üçün ikinci çeyreğinden itibaren çalışmaya başladık. Ve Orlaco'dan bize gelen teklif sonrasında bu çalışmaya başladık. Orlaco bizim Türkiye distribütörü olmamızı talep etti. Tabii bu doğrultuda çözüm makine tarafından yapılan pazar araştırması, pazar potansiyelinin analiz edilmesi sonucunda Orlaco ile devam etmeye karar verildi. Türkiye pazarı için yeni bir ürün dersem yanlış olmaz. Aslında orada da şöyle ilginç bir durum var. Orlaco, Jungheinrich'in, Linde'nin, Stihl'in, Atlet'in, Hyster'ın, e, Crown'un, Toyota'nın, Yale'in, Combilift'in e, orijinal kameralarını üretir. Kaldırma ekipmanları için. Cat'in de bu arada. Kaldırma ekipmanları için. Aynı zamanda dünyada e, en büyük müşterisi Cat'tir. Ürünlerinin yüzde altmışını Cat için üretir. Ve Cat'in iş makinalarından kaldırma makinalarına kadar her türlü aracında Orlaco kamera sistemleri kullanılmaktadır. Bu yolla Türkiye pazarına Orlaco daha öncesinde araç üzerinde giriş yapıyordu. Fakat müşterilere bunu e, satışta veya satış sonrasında sunmak adına çözüm makinenin e, bu başlattığı distribütörlük Orlaco için bir ilk. Daha önceden Türkiye'ye girmiş Orlaco üzerinde Orlaco bulunan araçları biz zaman içerisinde tespit edebiliyoruz. Fakat bu yönde bir pazarlama faaliyetiyle henüz Türkiye piyasasında yeniyiz. Orlaco Avrupa Birliği dahilinde üretim yaptığı için e, özellikle marka olarak çok yüksek standartlara sahip ürünler üretiyor. Bu yüksek standartlardan kastımız nedir diyeceksek, endüstriyel amaçlı ürünler ürettiği için her türlü çalışma şartlarına dayanıklı ürünler üretme gibi bir prensipleri var. Bunlara örnek olarak kaldırma makineleri için konuşalım.
Kaldırma makineleri soğuk hava depolarından sıcaklığın aşırı noktalara ulaştığı fabrikalara kadar her türlü ortamda kullanılan araçlardır. Bu araçlar için tasarladıkları kamera ve monitör çözümleri eksi kırk dereceden artı seksen beş dereceye kadar çalışabilmektedir. Bunun yanında kameralar I P altmış dokuz K standardına sahiptir ki I P altmış dokuz K standardı otomotiv endüstrisindeki en yüksek su ve toz korumasını içerir. Bu standardı elde etmek için seksen derece sıcaklıktaki su yüz bar basınçla otuz santimetre mesafeden on iki dakika boyunca püskürtülür. Ee, ve bu testi geçebilen ürünler I P altmış dokuz K'ya sahip olur. Karşılaştırmak gerekirse genellikle havuzlarda kullanılan ürünler I P altmış yedi, I P altmış sekizdir. Bizim kameralarımız I P altmış dokuz K, monitörlerimiz I P altmış yedi. Yani hem kameralar hem monitörler tamamen su altında kalsa bile çalışmaları açısından hiçbir sıkıntı yaşanmayacaktır. Markanın, e, müşterilere güvenli, kaliteli ürün sunabilmesi için yaptığı çok ciddi çalışmalar var. Bu çalışmalar sonrasında kaldırma makineleri için özel asansör kabloları tasarlanmıştır. Bu asansör kablolar markalar bazında değişiklik gösterir. Mesela, e, Jungheinrich gibi, Hyster gibi, Stihl gibi, Atlet gibi, Yale gibi markalar için biz, e, on beş metrelik asansör kablosunun arkasına beş metrelik uzatma kablomuzla birlikte monitörün kamera sistemiyle olan bağlantısını gerçekleştirmekteyiz. Bunun haricinde eğer asansörün özel bir yapısı varsa veya asansör üzerinden dolaşan kablonun özel bir yapısı varsa ve Orlaco kamera sistemine uygunsa Orlaco bu kabloları kendi kamera görüntüleme sistemiyle çalışabilecek özellikle tekrar üretir. Ve biz bunu aracın üzerindeki orijinal kabloyu Orlaco kabloyla değiştirerek aracın orijinal bir parçasıymış haline getiririz ki bu saydığım bütün markalar Orlaco ile standart olarak çalışmasının sebebi budur. Araç üzerinde kamera sistemleri asla sırıtmaz. Bizim zaman içerisinde aldığımız sorgular dahilinde yapmak istediğim bir yorum var yine marka değeriyle alakalı. Ee, kullanıcılar pratikte kablosuz çözümlerin kendileri için daha verimli olduğuna inanıyorlar. Çünkü asansör üzerinden kablolama yapmak ilk etapta yorucu bir işlem. Ama, e, Orlaco bin dokuz yüz seksen sekizden beri bu işlemi, bu üretimi yaptığı için bütün bunların Ar-Ge çalışmalarını da yapıyor, test ediyor ve kullanıcılarına performans olarak en üst düzeyde performans sunabilecek ürünler sunuyor. Bu doğrultuda kablosuz sistemlere yönelmiyor. Çünkü kablosuz sistemler, özellikle kablosuz sistem taşıyan araçlar depo içerisinde kullanıldığı zaman, şimdi depo ortamını düşünelim. Elektrik tesisatı elektromanyetik alan yaratır. Artı R F I D okuyucuları vardır. Artı barkod okuyucuları vardır. Artı cep telefonları vardır. Artı depo içerisinde kontrol edemediğiniz bir sürü değişken vardır. Bu değişkenler aracılığıyla kamera görüntüleme sisteminde görüntü kaybı yaşanabiliyor. Bu yüzden Orlaco Tüm bu O E M'lerle de orijinal ekipman üreticisi olarak çalışmanın da e, kanıtı olarak söyleyeyim. Kablosuz sistemleri araçlar üzerine orijinal olarak sunuyor ki en yüksek performansı kullanıcılar alabilsin.
Peki Orlaco'nun e, bu sistemler üzerinde diğer sistemlere olan e, farklılığı nedir? Avantajları nedir?
Orlaco'nun avantajları özellikle kamera sistemlerinin kullanılacağı araçlar için birebir uyumlu kameralar üretmesi. Mesela biz çatalın üzerine kamera takacağımız zaman çatalın üzerine taktığımız kamera sadece çatal üzerinde kullanılmak için tasarlanmıştır. Çataldan veya paletlerden gelebilecek her türlü darbeye karşı dayanıklıdır ki dışı tamamen çelik kaplamadır. Mesela ayna üzerinde kullandığımız kamera yine ayna üzerinde ve ağır iş makinelerinde kullanılmak için özel olarak tasarlanmıştır. Dışı tamamen çelik kaplamadır. Yani Orlaco şunu demiyor. Benim kameram bu. Alın bu kamerayı aracın istediğiniz noktasına takın demiyor. Aracın bu noktasında kullanacaksanız ben size özel bu kamerayı sunuyorum. Bu noktasında kullanacaksanız bu kamerayı sunuyorum. Veya farklı açılarda kameralar sunuyor ki on altı dereceden yüz yirmi dokuz dereceye kadar farklı açılarda kameraları Orlaco müşterilerine sunuyor.
Peki kaldırma e, ve taşıma ekipmanları açısından baktığımızda yerli üretimde e, büyük eksiklik var.
Evet.
Yerli üretimde bu konuda önemli bir e, çözüm ortağı olabilirsiniz aslında imalat bazında baktığımızda vinçlerde ve diğer şeylerde.
Evet.
Bunlar için ne dersiniz?
Ee, çözüm ortağı derken kamera görüntüleme sistemleri için
Tabii ki yani e, en azından onlara da bilebilir, e, bu konuyu anlatabilirsiniz.
yerli üreticilerle de görüşmelerimiz devam ediyor. Şu ana kadar görüştüğümüz e, toplamda bir O E M firmayla görüştük. Kaldırma, taşıma kaldırma makineleri açısından hiçbir O E M'le görüşmedik henüz. Ee, acil durum araçları için evet, evet, acil durum, evet.
Ama size ihtiyaçları var. Piyasada böyle bir pazar var. Böyle pazarı bulamıyorlar. E, bilemiyorlar.
Acil durum ekipmanı, acil durum ekipmanı üreten bir firmayla da görüşmemiz oldu. Tabii ki Orlaco şu an Türkiye'de çok yeni olduğu için bizim de özellikle pazarlama ve tanıtım faaliyetlerimiz çok büyük hızla devam ediyor. Biz de bu faaliyetlerden, fuarlardan ki Orlaco'nun bu Türkiye'deki ikinci fuarı, önümüzdeki hafta bir fuarımız daha var. Bölge müdürümüzün ziyareti olacak Orlaco'ya. Tüm bu tanıtım, pazarlama ve satış faaliyetlerinden mutlaka yeterli zamanı ayırıp yerli üreticileri de ziyaret etmek hedefimiz.
Özür dilerim, oraya orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi şöyle bir şey var. Yerli üretici derken zaten bu taşıma kaldırma ünitelerinde pazar hep yabancı markalar. Yani yerli üreticinin çok fazla bir payı yok. Bizim burada başlattığımız proje aslında şöyle daha çok gidiyor. İthal gelen ürünlerin üzerine biz Türkiye'de sıfır satılırken makine firmayla anlaşıp kamera sistemlerinin montajını yapıp müşteriye öyle teslimini yapmak. Ana projemiz Bu aslında. Yani zaten yerli üreticilerin çok fazla bir pazar payı söz konusu değil. Ama burada ithal ürünlerde de özellikle kamera montajıyla beraber sıfır olarak o şekilde çıkışını sağlıyoruz. Çünkü e, bizim şöyle de bir tespitimiz var. Gerçi bunu yayınlamak ne kadar doğru bilmiyorum ama O E M firmaların makinayı sipariş ederken e, kamera e, sistemiyle beraber, yani makinayı komple sipariş ettiklerinde çıkan maliyet de